Radyometre. Güneş enerjisini yani ışık enerjisini hareket enerjisine çeviren düzeneklerdir. Üzerinde 4 tane küçük yaprak şeklinde çark bulunur. Burada koyu renkli olan kısımlar ışığı soğurur. Beyaz renkli olan kısımlarda ışığı yansıtır. Böylece ısı farkı içeride bir sıcak havayla beraber dönmeye başlayacaktır. Demek ki radyometre ışık enerjisini hareket enerjisine çeviren düzeneklerdir. Şu şekilde bir cihaz. Şu anda sınıfın içindeyiz, gölgedeyiz. Fazla ışık enerjisi olmadığı için herhangi bir dönme işlemi gerçekleşmiyor. Şimdi buradan alacağız ve bunu dışarıya çıkaracağız. Evet, şu anda güneş alan yere götürüyorum. Bakın daha ışığa çıktığımız gibi hemen dönmeye başladı. Evet.